Sevgili izleyenler, yerel seçim iki bin yirmi dört startı verildi. Bizler de masa başı ısmarlama anketlerle sizlere umut dağıtmak yerine vatandaşın gerçek anketini doğrudan sokaktan sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Gazi Osman Paşa'da vatandaşlarımıza yerel seçimlerde Ekrem İmamoğlu'nu mu Murat Kurum'u mu destekleyeceklerini sorduğumuz kesintisiz bir anket yapacağız. Bu anketlerin devam edebilmesi için beğenmeniz, yorum atmanız, kanala abone olmanız ve süper teşekkürlerle bizlere destek vermeniz bizler için gerçekten çok önemli. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Abi İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ben yirmi senedir AK Partiliyim. Ama Murat Kurum'a da vermiyorum, İmamoğlu'na da vermiyorum.
Azmi Bey var aday resmi olarak, Zafer Partisi'nin adayı.
Yok, ben boş atacağım.
Boş atacaksın. Peki, teşekkür ederim.
Boş atacağım.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu efendim?
Tabii ki tatlım İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
Herhalde.
Biz de ben de aynı. İmamoğlu. Annem sen?
Hiçbiri değil.
İki de İmamoğlu aldık.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Evet. Abi İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii.
Murat Kurum. Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz? Abi de İmamoğlu dedi. Neden İmamoğlu efendim?
E, bunun çalışmalarını beğeniyoruz.
Çalışmıyor diyorlar.
Hayır, çalışıyor. Nasıl çalışmıyor canım? Onu öyle diyecekler tabii haliyle. Biz, biz sonuna kadar İmamoğlu.
Hemen amcama soralım. Amcam sorayım sana. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Yerel seçimler hangisi adayın?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum. Neden İmamoğlu?
Veririm, veririm, veririm.
Beğeniyorsun.
Veririm ya, genç adam ya, iş yapar adam.
Teşekkür ederim. Çalışmıyor diyorlar.
Ne?
Çalışmıyor diyorlar İmamoğlu.
Daha, daha nasıl çalışacak ya? Daha, daha görev gelsin bak nasıl çalışıyor gör.
Peki, teşekkür ediyorum.
Parayı gördün mü <laughs> koştur. Ver, vereyim ona ya, kimseye vermem.
Peki İmamoğlu, teşekkürler.
Evet.
Efendim abla?
İmamoğlu ne yapıyor ki? Hiçbir şey yapmıyor.
Ya vatandaş ne bekliyor, ne yapmıyor efendim? Söyleyelim duysun.
İşçileri çıkarmayacağız, çıkarmayacağız. İlk başta hemen işçileri attılar. İşçileri attılar.
Öyle diyorsun. Peki, teşekkür ederim. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu ne yaptı ki bugüne kadar? Bir şey yaptığı yok.
Efendim İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Bey?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Memnunum İ B B'den, yani belediye başkanlığından memnunum. İmamoğlu diyorum.
Amcam İmamoğlu mu, Murat Kurum mu efendim? Efendim İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İstemiyorum ben.
Peki, teşekkürler. Gözümün içine bakıyor amcam. Gel gel diyor, gidiyorum cevap vermiyor. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Abi siz? Eşitlik bozulacak mı? Bozulmadı. Abla, abla da İmamoğlu. Efendim siz İmamoğlu mu, Murat Kurum mu annem?
Ay.
Korktum. <laughs> Bismillah.
<laughs> Yok, korkmadım da. Hiçbirisini atmayacağım.
Gönlümüzde var mı bir aday?
Yok.
Peki bir adaydan beklentiniz nedir? Kriterleriniz, hani şu kritere uyması lazım dediğiniz bir kriter var mı?
Ya, yani çok pahalılık var. Bir şey alamıyoruz, geçinemiyoruz. İstediğimiz hiçbir şeyi alamıyoruz. Her şeyden mağruruz. Ben emekliyim. Yedi buçuk bana maaş yatmış. Zam yok. Çözemedik yani bu iş. Ne oluyor?
Peki bu durum oy tercihinizi etkiler mi?
Etkiliyor.
Etkilerse kimi tercih ederiz yerel seçimlerde?
Etkilerse kimi tercih ederim yerel seçimlerde? Yani Murat vardı ya.
AK Parti'nin adayı.
Evet.
O zaman siz ekonominin sorumlusu olarak AK Parti'yi görmüyor musunuz?
Görüyorum.
Kimleri etkiler dediniz?
Ama işte belediye başkanı olarak dedim.
Peki Murat Kurum diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Hı hı. Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Başka seçenek var mı?
İki tane seçenek saydım abi. Bir de Azmi Karamahmutoğlu var. Üç oldu.
Kim?
Azmi Karamahmutoğlu. Zafer Partisi'nin adayı.
Hiç duymadım. Bakalım diğer adaylara, ona göre karar vereceğiz.
Kararsız. Peki, teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben, ben veririm.
Hangisine?
Azmi Karamahmutoğlu'na veririm.
Azmi Karamahmutoğlu geldi.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Neden Azmi Bey diyeyim abi?
Ülkücü, milliyetçi. Şimdi yani biz AK Parti ile C H P'ye mahkum muyuz? Başka alternatif çıkmayacak mı? Yani yirmi senedir hep böyle. Bir de ülkücü, milliyetçi bir kişiler gelsin ya.
O yüzden Azmi Karamahmutoğlu.
Ha, tabii ki.
Peki. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Bak aynı, hep aynı. Aynı abi, aynı ya.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ben aloda anlamam.
Anlamaz mısın? Oy atma mı amca? İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Nasıl?
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben H D P'li olduğum için. Ne oldu? Ben bak bir şey söyleyeyim mi? Ben o, aynı kanal bu.
Ben soruyorum YouTube vatandaşın kanalı.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben demokrasiden yanındayım, insan haklarından, barıştan yanayım, savaştan yana değilim. Tamam, bu savaş bitmeli. Yazık değil mi sizin gençliğinizde? Her gün insanlar ölüyor, asker ölüyor. Yazık değil mi? Bir tane milletvekili çocuğu var mı ölüyor? Hep gariban yoksul çocuklar ölüyor. Yazık değil mi bu insanlara? Ya ben aslında İmamoğlu'na pek şey etmiyorum ama bu ülkede demokrasiden yani insan haklarından yana oldu. En azından yani bu adam Erdoğan gitmeli diyorum. O kadar basit diyorum.
Peki, Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Tamam.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Öyle Murat Kurum.
Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Vallahi ben o işlere bakmıyorum şimdi.
Atmayacağım mı oy amcam?
Yok, anladın mı anladın.
Atmayacağım mı oy?
Vay, oy mu? E dur bakalım artık.
Gönlünde kim var söyle, anket yapıyor.
Kim kazanırsa o.
Kim kazanır? <laughs> Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çok çalışkan adam.
Çalışmıyor diyorlar.
Ve bir hayır. Bütün engellere rağmen yine de başarıyor. Tebrik ediyorum kendisi ve oyum da ona.
Teşekkür ederim. Siz efendim?
Buyurun.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu çalışıyor. Memnunuz. Niye çalışanın başkasını getiren başımız ağrısın?
Peki, teşekkür ederim.
O kadar, ben teşekkür ederim.
Siz efendim?
Buyurun.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Hiçbirine de vermiyorum.
Gönlümüzde var mı bir aday?
Hiçbiri de çalışmıyor. Türkiye'yi mahvettiler.
Aha kaza oluyordu. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu? O ne, onu anlattın öyle. Abi, tamam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Her zaman
Murat Kurum dedi abi. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu yok ya. Ne İmamoğlu'su?
Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Vallahi onları da tanımıyorum ama bilmiyorum.
Peki, kararsız. İmamoğlu Murat Kurum Azmi Karamahmutoğlu.
Allah bilmiyorum abi.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Öyle abi bak, zabıta bile karışmıyor bir şeye.
Görevini yani, yapmıyor mu abi?
Yapıyorlar abi.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu efendim?
İmamoğlu ne yaptı İmamoğlu?
Aday tercihiniz hangisidir?
Kurum.
Murat Kurum. Siz?
Aynen.
Murat Kurum mu?
Aynen.
Teşekkür. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Hayatımızı durdurdular.
Hayatımızı durdurdular diyor. Evet, devam ediyoruz anketimize.
Hızlı hızlı bakalım, hızlı hızlı oyalalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu kardeşim.
Neden İmamoğlu?
Ben A K P'li değilim onun için.
Peki teşekkür ederim. Abla siz İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Her şey çok güzel olacak onunla.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ediyorum. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu? Şuraya soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yapmayayım. Yapmayacağım.
Tamam, iyi günler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Gelmedi bir yanıt. Vatandaşın ağzından cımbızla anket almaya devam ediyoruz. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Bir sürü sebebi İmamoğlu. İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abla?
Görüyoruz, görüyoruz.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? Teşekkürler. İyi günler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Abla soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Yani siyaseten A'dan Z'ye abi ya, Allah selamet versin.
Hepsi aynı mı diyorsun abi?
Yani şu önemli, siyaset her zaman biz insanları yani hakikaten böldü. Bakıyorum az önceki şeye, yani keşke olmasa. Yani biz insanlığımızı unuttuk, birbirimize saldırıyoruz, şey yapıyoruz, gereksiz şeyler. Ee, şu bir gerçek ki biz, ben kanati görüşüm, bağımsız değiliz yani kim gelirse gelsin.
Bir yere bağlı mı diyorsun abi?
He, Benjamin yukarıdan ele atıyor. Yani rahmetli Özal'dan da biz biliyoruz, bir yerlere dokundu, bak başına neler geldi. Onun için Allah sonumuza hayretsin. Millet olarak Gandhi'nin dediği gibi boykot yetmez, üretmek. Biz üretmediğimiz müddetçe hiçbir yere varamayız.
Oy tercihiniz nedir abi? Bu bir anket olacağı için onu da alırsam çok mutlu olurum.
Ya şu emeklileri dedim, bizim adalarımız olan şu an Yunanistan sahip çıktı bizim adalarımıza, sürün oraya. Onlar Yunanistanlar da başına sür, onları yok etsin de size ekonomimizi düzeltin dedim yani. Nedir ya? on liraya Allah aşkına ya. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kararsız geldi abiden. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu.
Üç tane İmamoğlu geldi. İmamoğlu gençler kullanamıyor değil mi? Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Bey mi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Her yönünde beğendiğim için İmamoğlu. Adam, dürüst adam.
Peki teşekkürler. Siz abi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Çalışkan adam. İstanbul'un geleceği için deprem var görüyorsunuz. Eğer buralar yapılmazsa ne olacak? İstanbul herkes ağlayacak o zaman. Şimdi en azından bir önlem alınması lazım. Çalışkan bir adam, bakanlık yapmış adam, ileri gören bir adam, genç. Tabii tabii yani.
Çok teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu amcam?
Hiçbirisini de vermeyeceğim.
Bir de Azmi Karamahmutoğlu var.
Hangisi?
Zafer Partisi.
Onu hiç sevmiyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden seviyoruz kendisini? Ondan.
Para yok, pul yok diyorlar ama adam yine de yaratıyor yani. İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbirisine.
Peki. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
İmamoğlu.
Kurum.
Neden Murat Kurum abla?
Onu seviyorum çünkü.
Amcam İmamoğlu, Murat Kurum.
Biz yabancıyız yavrum.
Burada değil misiniz?
Bandırmalıyız.
Tamam, teşekkür ederim.
Neyi soruyorsun İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu annem?
ben Onun hastasıyım.
Neden İmamoğlu?
Aa, ben onu çok seviyorum ve dürüst çalışıyor adam. Bir de çıkıyorlar çalışmıyormuş, yapmıyormuş, etmiyormuş. Esasında en güzelini o yapıyor. Ötekiler atıyorlar, atılıyor bol keseden. Hiçbir şey de yaptıkları yok. En güzel İmamoğlu.
Peki, çalışıyor mu sizce efendim?
Çalış,
İcraatlerinden iki tane saysak.
Tabii. Ben kendisini görsem öpeceğim yanaklarından. Vallahi bak hastasıyım ben onun.
İki icraatini saysak. Çalışmıyor diyen vatandaşlar için.
Ya niye çalışmasın? Adam yapılmayan yerleri yaptı. Metroları yapıyor ama ne kim engelliyor? Reis engelliyor. Onun için İmamoğlu'ndan vazgeçmiyoruz.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu amcam?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü dürüst.
Siz abi? İmamoğlu. Abi de İmamoğlu. İki İmamoğlu aldık. Teşekkürler amca. Size sorduk mu? Amcama soralım. Efendim merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ben İre versem hemşerime veririm. Murat'a veririm.
Murat Kurum'a. Tamam, iyi günler.
Ben ona veririm. Ona bilmediğim adama vermem.
Tamam.
Onlar P K K'cı ya.
Hadi yine geçirdi amcam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Binali B.
<laughs> Peki abi. O iki kere seçim kaybetti abi. Size soralım.
Sor.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Niye neden olsun? İmamoğlu ne yapmış şimdiye kadar? İş yapmış mı? Yok.
İmamoğlu desen neden İmamoğlu?
Yok.
Murat Kurum.
Evet.
Teşekkürler. Siz abla? Yok. Gitti. Efendim merhaba.
Merhaba.
Anket yapıyorum annem. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Şöyle girelim. Nereye sorsak? Gençlere soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu arkadaşlar?
Murat Kurum abi.
Murat Kurum. Neden Murat, Murat Kurum kanka?
Ya bir şey söylemeye gerek yok aslında ya. Her şey ortada olduğu için.
Ablacığım İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Hiçbiri. Hiç belli değil. Düşünmedik.
Hiçbiri, hiçbiri.
Kararsız iki vatandaş. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bence ikisi değil.
Bir de Azmi Karamahmutoğlu var aday. Zafer Partisi'nin adayı.
Sandığa gitmeyi düşünmüyorum. Düşünmüyorum.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum abla?
Vallahi Allah, Allah ne verdiyse odur oğlum.
Çünkü biz AK Parti'yiz, onun için Murat Kurum istiyoruz. O da eyvallah.
Abi İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum tabii ki.
Murat Kurum geldi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Güveniyoruz İmamoğlu'na. Destekliyoruz, tam destek.
Peki, teşekkür
Arkasındayız. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Amca İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hoşça kal.
Hiçbirine yok.
Peki siz?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Geleceğin iyi parlak bir şeyi görünüyor ya İstanbul için.
O yüzden Murat Kurum diyorsun.
Evet.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi Murat Kurum tabii.
Siz abla?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Siz?
Murat Kurum, Murat Kurum.
Oyun kim onu söyle.
Murat, Murat.
Heh, Murat Kurum dedi abla da. Sormadın mı? Pa Murat Kurum mu?
Murat, Murat. Evet.
Neden Murat Kurum?
Ya Murat dedim mi Allah'ın her şeyin muradına ermiş adam ya. Bırak İmamoğlu'nu ya. Şu P K K'nın peşine giden adamları bizden şey mi sayıyorsun ya bunlar? Adam gibi siyaset yapsınlar, onlara da versinler. Köküne kadar, sapına kadar Murat Kurum. Bak YouTube'da seyredeceğim bak. Yoksa yap bu kanal hangi kanalsın?
Ben soruyorum YouTube. Herkesi yayınlıyorum amca. <laughs> Tamam.
Nerede yayınlanıyor? Nerede yayınlanıyor?
YouTube ben soruyorum.
Ha, tele...
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yani ikisi de değil şu anda.
Bir de Azmi Karamahmutoğlu var.
Ee, yok o da değil. Çünkü Murat Kurum verdiği sözleri tutmadı. Ee, dört seneden beri TOKİ evlerimiz duruyor, hala daha yapılmadı.
Siz TOKİ mağduru musunuz efendim?
Evet, mağduruyuz.
Bu konuda neler anlatmak istersin?
E, sıkıntıdayız, kiradayız yani. Halen daha yapılmadı.
Ama söz vermişlerdi.
Evet, bir, bu, bir buçuk sene içinde e, yapılacaktı, halen daha yapılmadı.
Haziran'a kadar yapılacak denmiş.
Bir çivi bile çakılmadı. Lütfen bunu yayınlayın ama, tamam mı?
Yayınlayacağım abla, yayınlamasam neyse.
Lütfen, rica ediyorum.
Peki bu durumdan,
Verdikleri sözler, söz, sözlerin hiçbirini yapmadılar yani.
peki sandıkta buna bir tepki gösterecek misiniz Murat?
Tabii canım, vermeyeceğim. Hiçbirine vermeyeceğim. Ondan da zaten memnun değiliz. Her yer ta- şey yapılmamış, asansörler gitmiyor. Yani yaptığı bir proje yok ki.
O yüzden boş oy atacaksın. Peki çok teşekkürler.
Aynen öyle. Rica ederim.
Evet, TOKİ mağduru bir vatandaş. Oy kullanabiliyor muyuz? O zaman iyi günler diliyorum. <laughs> Küskün bir genç oldu. Abla İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ne?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abla da İmamoğlu dedi. İki İmamoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Ablam. İmamoğlu siz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden? O günü
Yani Murat Kurum'dan bir şey olmaz.
İmamoğlu mu Kurum mu efendim?
Ya kurumun tırnağı olamaz, gözünü seveyim. Beş senedir ne yaptı ya? Bir tane bir şey söyleyin bana, hemen ikna olacağım. Söz veriyorum.
Oy tercihinizi söyleyin abi. Ben sadece anket yapıyorum.
Ben kurum, kurum.
Murat Kurum.
İstanbul muradına erecek.
Kurum.
iki iki daha dört yapar.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Binlerce defa Kurum olur. İmamoğlu ne yaptı bu ülkeye Allah aşkına? Halk C H P ne yaptı?
Oy tercihiniz nedir abi?
AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Adayı AK Parti adayı.
Evet, evet. İmamoğlu ne yaptı Allah aşkına ya? Geldi ne yaptı? Dört senedir ne yaptı? Bir şeyler yaptığını göstersinler. Her zaman oy vereceğim. Ben karneyle ekmek yedim bu ülkede. Karneyle. Hala gidiyorlar onlara oy veriyorlar bu millet. Şaşıyorum. Vallahi şaşıyorum.
Karneli ekmeği Ayşe tatile çıksın diye yediniz. Onu da hatırlatalım abi Kıbrıs'ta.
O ayrı olay. O olay ayrı. O olay ayrı. Niye onu niye onu niye onu sürdü şimdi?
Çünkü o dönem o döneme denk geliyor abi, o yüzden söylüyorum. Şu an öyle bir durum.
Hayır efendim, hayır. O mecburdu o zaman, öyle olması icap ediyordu.
Peki çok teşekkürler.
Rica ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Allah kaçtı abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu diyelim.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ne bileyim, içimden geldi. Acıdım ona. He, rakı balık yapması için para lazım çünkü.
Peki oyun İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı? Ben ciddi bir anket yapıyorum.
He, ciddi.
Evet.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum anneciğim?
Seviyoruz, çalışan insan. C H P şimdiye kadar ne yaptı geldi geleli başa?
O yüzden Murat Kurum diyorsunuz.
Herhalde.
Anneye soralım. Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Siz?
Ben de aynısı.
Murat Kurum. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abla?
Hiçbirisi değil. Hiçbirisi, hiçbir hiçbir şey beklemesinler.
Kanka oy kullanamıyor. Söyleyemezsin.
Abi keşke ben de söyleyebilsem.
Anca selam söyleyebilirsin kanka.
Selam.
Ben de selam söyleyeyim.
Sen de selam söyle.
Selamun aleyküm.
Tamam. Hadi bay bay. <laughs> Abilere soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu? Tamam. Murat Kurum. <laughs> İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Haksızlığa uğradı bir. Devletin üç tane bankası var. Bir tane şey, kredi alamadı. Çok kötü bir şekilde eleştirildi sürekli bir şekilde. E sen ödeme yapmazsan, sen yardımcı olmazsan İmamoğlu'na mı zarar veriyorsun yoksa komple on altı milyon, on sekiz milyon İstanbulluya mı? Onun için İmamoğlu.
Peki çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Abilerden önce böyle yapan abiye Murat Kurum dedik ama Azmi Karamahmutoğlu da olabilir. O yüzden oyu silelim. Abi İmam...
Kurum olsun şey olsun, ekmek parası veriyorlar mı acaba?
Siz İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Bey?
Boş ver, hiçbir şey demiyorum ya. Ekmek versin, on milyon emekliye ekmek para veriyor. Ondan sonra kalkıyorsun İmamoğlu şu bu. Bırakın da ekmeğinizin peşini. Bak dört yıllık çocuk okuttum maliyeyi, alem boş geziyor. Bunlarla uğraşın. Boş konuşmanın anlamı yok, tamam mı? Ha, Murat Kurum'la diyorum. Ya onlar için söylüyorum yani.
Siyasilere diyorum.
Siyasi için söylüyorum. Sana ne söyleyeceğim, sen görevini yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Sana
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu ne Murat Kurum'uymuş, aman git. Murat Kurum ne yapmış, ne etmiş? Depremden bir sürü insan öldürmüş. İmamoğlu bari hizmetini yapıyor.
Ben İmamoğlu'cudan fırça yiyorum. Murat Kurumcu'dan fırça yiyorum. Azmi Karamahmutoğlu'cudan fırça yiyorum. Şamaroğlan'a döndüm. Anketi de burada bitiriyor muyuz? Kaç dakika oldu? Bitiriyormuşuz sevgili izleyenler. İstanbul Gazi Osman Paşa'da vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini sorduk ve kesintisiz bir şekilde sizlere aktardık. Videoyu izlediniz. Yorumlarda süper teşekkürle bizlere destek olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.